Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kara üzüm yaprağından yaprak sarması yemeği yapacağız. Onun için malzemelerim iki yüz gram kadar kıymam var, kaşık salçam var, kırık pirincim var, bir orta boy soğanım var, az karabiber, tuz, yapraklarım var. Yapraklarımı bu şekilde ayırdım. Şimdi malzemesini katacağım. Kıymamın üzerine soğanımı katıyorum. Ekleyeceğim. Kırık pirincimi kontrollü ekliyorum. Ee, ayarına göre kırık pirincimi tekrar eklemeye devam edeceğim. Bir kaşık salçam var. Az karabiberim. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Hepsini yoğuruyorum. Kırık pirincim az gelirse üzerine ekleyeceğim. Kırık pirincimin tamamını ekledim. Öyle fazla bir e, pirinç görüntüsü olmadı. Ben e, çünkü bol kıymalı sevdiğim için pirinçler çok fazla olduğu zaman içinde lezzetli olmadığını düşünenlerdenim. E, yapraklarımı bu şekilde açtım. Sarma işlemime başlıyorum. Yapraklarım kara üzüm yaprağı olduğu için biraz e, iri ama inceler. E, sarma işlemime başlıyorum. Büyüklükten öte yaprağın ince olması bana göre çok daha önemli. Ben pratik sarma yöntemlerini daha önce denedim. Ee, ama el sarması kadar hiçbirisinde başarılı olamadım. Sizler eğer daha kolay sarma yönteminiz varsa deneyebilirsiniz. Yapraklarım o kadar ince ki yırtılıyor. Bu şekilde öncesinde daha önce açmak da kolaylık sağlıyor yaprak sarmasında. Ben kıymasını bol sevdiğim için bol koyuyorum. Ee, zeytinyağlısı da çok güzel oluyor. Bayramlarda ya da son iki, son iki yaprağımı da sardım. Dolmam pişmeye hazır. Üzerine e, içerisine şişmemesi için ve dağılmaması için bir tabakla kapatıyorum. Ocağımın üzerine koyuyorum. Ocağımın üzerine koydum. Ee, bir kaşık tereyağımı ekliyorum. Zaten kıymam yağlı olduğu için çok fazla yağ eklemiyorum. Ocağımın altını yakıyorum.
Bir çay bardağı suyumu da ekliyorum. Suyunu kontrol ederek e, devam edeceğim. Kapağını kapatıyorum. Kapağını kapatmadan önce tabağımı koyuyorum. Dağılmaması için. Üzerine kapağımı kapatıyorum. Kısık ateşte pişiriyorum. Dolmamız pişti. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiler.